Michelangelo tablosu gibi bir sayı oldu bu. İnanılmaz şeyler. Önde neler oluyor? Pas Vargas'a. Vargas! Muhteşem Sultanlar Avrupa'nın en büyüğü.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Maruderm'in sunduğu Merkez Voleybol'la karşınızdayız. Eczacıbaşı Dynavit imococonegliano deplasmanındaydı Şampiyonlar Ligi yarı final ilk maçında. İyi başladık ama sonunu getiremedik. 2-0 öne geçtiğimiz mücadeleyi maalesef kaybettik imococonegliano karşısında. Koç gözüyle değerlendireceğiz. Alper Erdoğuş yanımızda her zaman olduğu gibi. Alper merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi başladık. 2-0'ı bulduk aslında. Güzel bir giriş, hızlı bir giriş oluyor mu acaba derken neler değişti? Oyun neden döndü?
Ya öncelikle çok istekli girdik. Gerçekten özgüvenli ve istekli girdik. Benim çok hoşuma gitti Eczacıbaşı'nın maç başındaki sağlam duruşu. Burada zaten yine konuşmuştuk konuyu. Sağlam durmamız çok önemli diye. Set sonlarına kadar genelde iyi oynadık. Ama set sonlarında gereken tepkiyi herkesten alamadık. Tek kişiye kaldı oyun. Yani tek kişiye kaldığı zaman da karşı taraf yüksek takım çözümleri var herkese karşı. Yani bir kişiye bütün sorumluluğu bırakamayız bence. Buradaki en büyük sıkıntımız bütün sorumluluğu Boşkoviç'e bıraktık set sonlarında. Ya da Imoco Conegliano'nun hatalarına bıraktık. Yani o olunca da onlar ya az hata yapınca da biz daha fazla hata yapınca Boşkoviç top öldüremeyince kaybettiğimiz setler oldu. Ama genel davranış olarak maça başlangıcı ilk iki set ben Eczacıbaşı'nın sahadaki duruşunu çok beğendim. Yani çünkü hiç yenilmemiş bir takıma karşı oynuyorsunuz. Çok deplasmanda oynuyorsunuz.
Deplasmanda
Çok güçlü bir takıma karşı oynuyorsunuz ve çok sağlam durdular. Setlerin sonunda önde olmalarına ve rakibin yakalamasına rağmen setin sonunu iyi getirmeyi bildiler. Bu çok önemli. Yani biraz rakibin hataları da vardı orada ama yani önemli olan benim çok hoşuma giden şey Eczacıbaşı'nın ilk iki setki duruşuydu sahada.
tabii 5300'de seyirci vardı. Çok güzel bir atmosfer vardı. Seyirci desteğini arkasına almıştı ev sahibi takım her zaman olduğu gibi ama gerçekten bu duruş son derece önemliydi. Tabii devam edeceğiz ama lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınız da bizim için son derece değerli sevgili izleyiciler. Tabii ilk iki sette oluyor dedik, geliyor dedik. Üçüncü set iyi başlayamadık. Yani setin başından itibaren kopardı imococonegliano ama dördüncü set yine iyi başladık. Yine skor avantajını ele geçirdik. Sonrasında yine oyun döndü. Orada neler oldu?
Ya dördüncü sette Avantajı ele geçirdik, oyun kontrolünü ele geçirdik ama yine setin sonlarına doğru yaklaştığımızda fazla hata yaptık orada.
Hı. Hı hı.
Yani 4. sette şunu söylemem lazım, 9-4 öndeydik.
Evet. İyi bir giriş yapmıştık sete yani.
Evet, Elif orada 2 tane pas hatası yaptı.
Evet.
Ondan sonra 9-9 oldu ve çok iyi pozisyondaydık. Yani Boşkoviç 2'deydi. Stevanovic öndeydi. Yüksek bir turdaydık.
Hı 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 hı.
Pasör 5'teydi. O turda o avantajı çok çabuk kaybettik. Yani maçın genelinde zaten aynı şeyi yaşadık.
Hı hı.
5-6 sayılık seriler verdik. Biz böyle tek tek koparta, tek tek koparta koparta gittik. Ama onlar uzun serilerle bizi yakaladılar. 19-19'da 4. sette Stevanovic'in öldüremediği bir penaltı var. Maç boyunca zaten sıkıntı yaşadık. File üzerine kaçan toplarda öldüremediğimiz o kadar çok top var ki herhalde 4 ya da 5 tane top var.
Hı hı.
File üzerine geldi, boş topu vurduk, bastık, çıkardılar. Tabii bu onların da mücadelesi ama avantaj bizde orada. O topları öldürmemiz lazım. Sonra Naz girdi oyuna. Boşkoviç bir tane pas hatası yaptı setin sonunda. Bir tane Naz pas hatası yaptı.
Antene giden toplar çok uzadı. Mesela dörde atılan toplar o kadar uzadı ki. Yani anten dışından çevirmeye çalıştık. Bazen onları Hande çok iyi kullandı gerçekten. Voloş'un bloğunu blok-out'larla sayı aldığını da gördük Hande'nin ama özellikle dördüncü sette benim dikkatimi çeken dörde atılan topların hem fileye çok yakın olması hem de anten dışına uzamasıydı.
Ya evet, bence Elif konsantrasyonunu kaybetti orada.
Hı hı.
Naz'ı almakta da çok geciktik. Yani maçın genelinde aynısını yaşadık. Ya Elif belki, evet, Elif tercihi güzel. Elif çok iyi top oynadı birinci set.
Doğru tercih bence. Hı hı.
Neden çok iyi oynadı? Çünkü Conegliano'nun beklemediği işleri yaptı sürekli. Conegliano ne demiştik Vakıfbank maçında? Vakıfbank Milano'nun istediği gibi oynadı.
Hı hı.
Hiç şaşırtmadı. Ama Eczacıbaşı Conegliano'yu şaşırttı. Maçın başında ilk 6 sayı Boşkoviç top vurmadı.
Evet.
O tarafa hareketlenenler hep ters taraftan. Bu rahatsız etti karşı tarafı ve verim de aldı Eczacıbaşı bundan. Elif bunu çok iyi yaptı. Ama set sonlarında aynı cesareti, aynı kurguyu sürdürdüğünü söyleyemeyiz. Set sonlarında sadece Boşkoviç'i aradık. Yani o birazcık da gergin attık o pasları. Yani bana kalırsa Naz hamlesi biraz daha erken geldi. Naz girdi, iyi oynamadı evet.
Evet.
Ama Elif'i dışarıya çıkartıp bir nefes aldırmak bile bence çok önemli. Yani bu tarz maçlarda stres yükü çok yüksek. Yani kim olursa olsun kötü gittiğinde iki sayı dışarı çıkarıp bir nefes alsa geri dönme ihtimali daha fazla. Bence orada hata yaptık. Evet, Elif iyi oynadı genel olarak ama setin sonlarında ve belli dönemlerde bence Elif'i mutlaka dinlendirmeliydik.
Hı hı.
Yani Naz da çok geç girdiği için bence istediği performansı gösteremedi sahanın içine. Çünkü 4 set hiç girmedi. 4. setin sonuydu yanlış hatırlamıyorsam. Ya ortalarıydı girdiğinde.
Ortalarıydı girdi. Hı.
Yani çok daha erken onun sinyallerini vermişti Elif aslında.
Hı hı.
Belki oralarda yapsaydı Naz da daha iyi girebilirdi. Sahanın içine daha erken girse. Elif de belki buralarda daha verimli oynayabilirdi.
Hı hı. Tabii ortaları da çok fazla verimli kullanamadık. Çok net gördük. Hem Stefanovic hem Beyza'yı verimli kullanamadık. İkisinin de hücum yüzdesi oldukça düşük. İkisi de %40'ın altında oynadı.
Hı hı.
Bu neden oluyor mesela Stefanovic çok iyi bir hücumcu ama kullanamıyoruz.
Hı hı.
Ligde de kullanamıyor bunu Eczacıbaşı Dynavit.
Ya sanki ben şunu gördüm. İlk defa birleşmişler gibi. Merhaba ben <laughs> Stevanovic, aa merhaba ben Elif. Yani bu kadar uyumsuz gözüktüler sahanın içinde.
Hı hı.
Yani mutlaka bu kadar iyi bir hücumcun var ve kullanamıyorsun. Ha, bu Stevanovic'ten de kaynaklanıyor. Sadece pasör kısmından değil ama ciddi bir uyumsuzluk var.
Bir iletişim problemi var sanki.
Ne olduğunu bilemiyorum ama yani burada bir atılan pasla orta adamının uyumsuzluğu var. Yani bunu mutlaka yakalamaları lazım. Belki başka paslar da deneyebilirler. Bir tane pas atıyorlar çünkü sadece ona. Yani uzayan bir pas atıyorlar antene kadar. Belki daha kısa kalan bir pasla oynarlarsa arada hem karşıyı şaşırtabilirler hem de bir tane belki smaç vurabilir Stevanovic. Tek pasları var arkaya tek ayağa dolandığında ve çok uyumsuzlar. Yani hem Naz'la da uyumsuz, şeyle de uyumsuz gözüküyor. Elif'le de uyumsuz gözüküyor. Yani bu kadar önemli bir hücum silahımız var ve kullanamıyoruz. Yani bu Eczacıbaşı için çok büyük bir handikap bence. Çünkü çoğu zaman önemli yerlerde top öldüren adamdır Stevanovic. Yani maç sayısı vurur, gereken kırılma noktalarında iyi işler yapar. Biz o özelliğinden şu ana kadar faydalanamadık.
Kritik bir blok da tuttu aslında.
Evet, evet.
Maçın kırılma anlarından birinde zannediyorum 4.
Evet.
sette o set sonlarında çok kritik de bir blok tutmuştu.
Evet.
İyi yer kapatmıştı.
Hı hı.
Çaprazı doğru kollarını da açmıştı ama hücumda orta oyuncularımızdan istediğimiz ve ihtiyacımız olan verimi alamadık.
Ya Beyza da Far'la oynadı oyunun büyük bölümünde. Onun da etkisi olmuş. Far çok uzun bir oyuncu.
Hı.
Kolları çok uzun. Çabuk ellerini sokabiliyor karşı tarafa. Yani orta oyuncular olarak bizden daha fazla verim aldı Conegliano. Tabii Far'la Beyza eşleşmesinde Far çok rahat hücum etti Beyza'ya karşı. Hem fizik avantajını kullandı hem Beyza biraz geç kaldı o toplarda da. Hiç seçmedi beraber sıçramayı neredeyse Far'la oynarken. Far da çok rahat hücum etti ki normal seviyesinin çok altında pas aldı Far. Çünkü servis tempomuz özellikle ilk iki sette, 5. sette de fena değildi. Çok rahatsız etti Conegliano'yu. Normalde orta oyuncular çok daha fazla oynayan bir takım Conegliano.
Kesinlikle. Şimdi pas dağılımına bakalım. Elif gerçekten topu dağıtmaya çalıştı. Yani oyunu Boşkoviç'e yıkmadı.
Hı hı.
Mesela en fazla pas alan ikinci oyuncumuz Alexa Gray.
Evet.
İlk iki set fena değildi ama sonrasında o da oyundan düştü.
Hı hı.
Orada bir Voronkova hamlesi, daha uzun süreli bir Voronkova hamlesi olamaz mıydı?
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Dördüncü sette özellikle. Dördüncü sette, üçüncü sette Voronkova girdiğinde çok da iyi oynadı. 5 pas aldı, 3'ünü öldürdü.
Hı hı.
Ben başlar diye de bekledim aslında. Bu kadar iyi girmiş bir oyuncu, iyi durumda. Bir de enerjisi de çok iyiydi, yüzü gülüyordu. Bir hareketlendirmeye çalıştı sahayı. Dördüncü sette başlar diye de beklemedim. Evet, başlamadı ama Gray kötü gidince mutlaka daha erken alması lazımdı. Bence çok geç kaldık oyunu almak için Voronkova'yı. Çünkü Gray'in o sette bir tane top öldürmüş. Servis karşılamada iyi bir günündeydi bence Gray. Gray seviyesine göre iyi bir günündeydi. O sette biraz daha servis karşılaması da düşmüştü.
Evet. %49.
Evet, yani Gray standartları için bence iyi bir karşılama bu.
Hı.
Çok daha fazla verim alabilirdik. Çok daha fazla kullanabilirdik bence Voronkova'yı. Biraz bekledik. Yani çünkü Voronkova dışarıdan girdiğinde geçen hangi maçtı? Çeyrek finalde oynadığımız maçta, Scandicci maçında. Orada da bize çok verim verdi.
Hı hı.
Bence daha çok kullanabilirdik. Takımın da bir dışarıdan gelen enerjiye ihtiyacı vardı. Bence bu değişikliklerde maç boyunca çok geciktik ve kullanmadık. Yani mesela Yaprağı da neden hiç kullanmıyoruz bilmiyorum. Daha önce çok güzel kullanıyordu. Servise giriyordu.
Evet.
Karşı tarafı zorluyordu. Ki bu kadar ihtiyacımız olan bir maçta yani Stevanovic'in yerine Beyza'nın yerine, çünkü defansta da bir handikap yaşıyoruz. Yaprak defansta da daha iyi bir oyuncu. Takıma daha fazla yardım edebilir. Mesela oyuncu değiştirme konusunda biraz son dönemde Ferhat Hoca kapattı, daralttı sanki rotasyonu. Daha az herkese şans veriyor. Daha döndürerek oynatıyordu. Bunun avantajları var. Ama takım kötü gidiyorken belki kısa süreli de olsa değişiklikler bence Eczacıbaşı'na daha şey katabilirdi, enerji katabilirdi sahanın içinde.
Peki şöyle düşünür mü bir koç? Oyuncu iyi başlamış, özellikle maçın belli bir bölümünde iyi oynamış, sonrasında oyundan düşse de o oyuncu değişikliğinin ardından yeniden ona dönme ihtiyacı hisseder mi?
Hı hı. Tabii.
Yani bu oyuncu zaten iyi oynadı, bu belli bir bölüm kötüydü olabilir ama yeniden o ritmini bulur diye ısrar eder mi?
Hı hı. Hı hı. Hı. Tabii olabilir. Ya bu koç tarzıyla da alakalı.
Hı hı.
Bir de güvendiği bir oyuncu olduğu belli. Şu anda Gray'e Voronkova'dan daha fazla güveniyor. Verdiği şanslarda son dönemde bunu görmeye başladık. Bence bunun da etkisi var. Belki taktik olarak da sahada istediğini daha iyi yapıyor olabilir Gray. Geçen maçlara göre evet arkada daha iyi oynadı. Ya Scandicci maçında kanayan bir yarıydı arkada defansta. Bu maçta çok daha iyi oynadı ama Voronkova'nın hücum gücüne ihtiyaç duyduk. Çünkü çok yalnız kaldı Boşkoviç.
Hı hı.
Maçın özellikle setlerin sonlarına doğru.
Şimdi bana sorulan sorulardan birini sana yönelteyim. Boşkovic'in servisleri yükleniyor servise.
Hı hı, hı.
Çok da iyi servis kullanıyor. 2 ace'i vardı. 4 servis kaçırdı.
Hı hı.
Bu kadar fazla yüklenmesi ve bu kadar fazla servis kaçırması, koç evet ona bir özgürlük veriyor ama biraz fazla mı yoksa böyle devam etmeli?
Hı hı. Hı hı. Ya şimdi bunda bir standart vardır. Kaçırdığın servis kadar sayı alırsan Olabilir. Bu kabul edilebilir ama hep kaçırdığından az sayı alıyorsan bu bir eksi yazar. Ama geçen seneye göre ben Boşkoviç'in servisini daha iyi görüyorum. Geçen sene hiç bu kadar sayı almayı bırak. Yani iki katı servis kaçırıyordu. Önceki sene de aynı şekilde. O eski dönemdeki servisini kaybetmiş gibi gözüküyordu ama bu sene ben servisini daha iyi görüyorum. Yani bu sene daha iyi görüyorum. Biraz belki hatta serviste yine değiştiriyor. Çoğu zaman değiştiriyor da dün değiştirmedi. Ondan sonra yani Boşkoviç o riski alıyor. Almaya da devam edecek zaten. Bence daha iyi hissediyor geçen yıllara göre serviste.
Evet. Peki kadro derinliği farkını hissettin mi? Ben dün bunu hissettim mesela. Hani yaprağı kullanmadı çok fazla diyorsun ya bu sezon.
Hı hı.
Mesela Kelsey Robinson'la başladı. Sonra değiştirdi Kelsey Robinson'ı.
Hı hı.
Lanier'e döndü.
Evet.
Set içinde de pozisyona göre Lanier Kelsey değişikliğini sürekli yaptı Santarelli.
Tabii. Santarelli Lanier'le oynamak için, çünkü servis karşılamada sıkıntı yaşayabilecek bir oyuncu. 19 yaşında bir oyuncuları var, Bardaro.
Evet, onu da ara ara aldı oyuna.
Bardaro'yu servise soktu. Sonra 3 pozisyon arkada döndürdü. Bu sırada Lanier'le libero'yu değiştirdi. 2 pozisyonda Lanier libero ile değiştirdi.
Evet.
Bir daha arkaya geldiğinde Kelsey ile değiştirdi 3 pozisyon. Bu sefer libero normal pozisyonda oynadı. Mümkün olduğunca arkada az kalmasını istedi. İyi bir organizasyon yaptı.
Evet.
Bence o da biraz Conegliano'nun topu oyunda tutmasına katkı sağladı. Eczacıbaşı'na gelince şimdi bir tarafta Lanier var, öbür tarafta Voronkova var. Yani Lanier daha kendini ispatlamış bir oyuncu değil.
Değil.
Öbür tarafta Rus milli takımının en önemli oyuncularından biri Voronkova. Kendi liginde defalarca şampiyonluk yaşamış. Bu seviyeleri oynamaya alışkın bir Voronkova var. Yani kadro derinliği dersek burada bence bir şey olur. Çok büyük iki takımın arasında bir fark var diyemeyiz burada. Çünkü dışarıda da Voronkova gibi bir oyuncu var bizde.
Evet.
Dışarıda pasör olarak Naz gibi bir oyuncu var. Orta oyuncu konusunda olabilir belki Jack'in olmaması bence bizi etkiledi.
Jack'in sakatlığı.
Ama onun dışındaki pozisyonlarda çok fazla şey yapamam. Yani iki takımın arasında çok fark var diyemem. Sadece antrenörün kullanış şekli açısından bir fark vardı. Santarelli daha verimli kullandı oyuncularını. Ya bence biz o kadar verimli kullanamadık bu oyuncu değişikliklerini.
Hücumda ciddi bir fark görüyorum ben. İstatistikler yanlış da olabilir. Bu arada emin de değilim ama %45'i %36 şu anda Sevin sitesindeki istatistikler.
Hı hı.
Yani bu Şampiyonlar Ligi yarı finali için %45 %36 ciddi bir fark. Bunu nasıl yorumlamak lazım? Yani biz iyi savunma mı yapamadık? Rakip çok güçlü bir hücum etti.
Ya bir taktiği vardı Conegliano'nun, özellikle 2 numaradan, 1 numaradan ve 6 numaradan hakla yaptıkları ataklarda bu topların büyük bölümünü bire vurdular.
Bire vurdular. Leonel Marshall geldi aklıma benim.
Özellikle Elif varken Elif'in defanstaki eksikliğini çok iyi kullandılar.
Bence oyunda kalmalarını sağlayan da bu oldu.
Evet.
Ya Elif
Hoca ona dikkat çekti ama hep dibe vuruyor dedi Isabel Haak. Ona göre pozisyon alalım.
evet bir molada söyledi Ferhat. Ya biraz derine gir ama o topu Elif alamaz. Ya o topu alacak 6 numara. Hatta tam söylediğinin mola aldı. Mola alındı. Söyledi buraya vuruyor dikkatli olun dedi.
Aynen.
Ama 6 numarada kim vardı hatırlamıyorum o sırada. O yine ortada kalmaya devam etti. Belki kaysaydı 1 numaraya doğru daha uzun çapraza çıktı.
Çıkabilirdi.
Çok da kritik bir noktaydı orası.
Tabii yani bire vurmaya özellikle 4'te başladı ve maç sonuna kadar da hep bire vurdu.
Evet. Yani çok az normalde Hak paralel de vuran bir oyuncu ama bu maç çok az vurdu.
Evet.
Yani orayı Elif'in orayı vurdular. Boşkoviç de vardı orada. Boşkoviç daha iyi defans yapan bir oyuncu. O fiziğe göre gerçekten aslında defansı iyi olan bir oyuncu ama yalnız kaldı orada. 6 numaradan o tarafa çok yardım gelmedi. Çapraza doğru. Hele Elif varken 6'dan vurdu, 1'den vurdu, 2'den vurdu. Çok rahat sayı aldılar. Bence iki tarafın arasındaki önemli farklardan biri buydu. Bir de Lenier dışarıdan girip tempoyu çok değiştirdi.
Evet.
Değişik bir atak şekli var. Hem uzun köşeye vurdu, aradan vurdu, bloğun arasından çapraza vurdu. Biraz bizim dengemizi bozdu. Normalde baktığın zaman birinci sette onların hücum yüzdesi %39.
Sonradan arttı, evet.
Bizim yüzdemiz %40. Biz aşağı yukarı hep aynı oynadık. İkinci sette bakıyorsunuz %35 Conegliano'nun hücumu. Yani Conegliano'yu burada tutmak çok kolay bir şey değil. Ama sonra Lenier girdikten sonra iş biraz değişti. Üçüncü set %61 ile hücum etmişler. Dördüncü set %52 ile hücum etmişler. Beşinci sette de %41 ile hücum etmişler. Yani ciddi bir değişiklik oldu sahanın içinde.
3 ve 4'te özellikle.
Çünkü Kelsey verimsiz bir günündeydi. Kelsey Robinson atakta. Onun için zaten baktı olmayacak.
O Vakıfbank serisindeki Kelsey yoktu.
Evet, baktı olmayacak. Hücuma ihtiyacı var. Arkadaki oyuncu değiştirme organizasyonuyla beraber Lenier'i kullanmaya başladı. Bence maçın dönüm noktalarından biri de o oldu. Bizden öyle bir hamle gelmedi geride kaldığımız dönemde.
Kesinlikle yani.
Yani biz de Voronkova'yı aynı şekilde kullanamadık.
Yani %56 ile oynadı Lenier.
Evet. Çok verimli.
Oyunda olduğu süre zarfında ki 3. sette dediğin gibi oyuna girmişti Kelsey Robinson'ın yerine ki az önce sen de söyledin, sürekli olarak o rotasyonda Kelsey de girdi, Lenier de girdi.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O genç oyuncu Bardaro da oyuna dahil oldu ve o rotasyonu gerçekten çok iyi kullandı Daniele Santarelli. Şimdi rövanşa bakalım. Rövanşta neler olacak? Bu bizim için çok kritik. 3-2 evet kaybettik ama henüz her şey bitmiş değil. Şimdi biz güzel bir atmosferde gerçekten o ev sahibi baskısını hissettirebileceğimiz bir atmosferde oynayacağız. Onlara karşı ne yapmak lazım?
Şimdi birincisi yine sağlam durmamız lazım. Yani zihinsel olarak sahada evet sağlam durmamız lazım.
İnanmak lazım.
Bir mesaj verdik Conegliano'ya. Conegliano bu sene Vakıfbank maçlarında da aynı şekilde oynadı. Ama Vakıfbank sağlam duramadı sahanın içinde. O yüzden evet kopmalar çok oldu sahanın içinde ve 3-1-2 maçı da kazandı.
Kopmalar oldu.
Biz bana kalırsa bu maçı kazanmaya, hatta 3-1 kazanmaya da çok yaklaşmıştık. Conegliano'yu ben evet
3-1 oluyor dedim ben yani 9-4'le girdik. Yani oradan tutmamız lazımdı skoru.
Conegliano'yu ilk defa sahanın içinde panik olmuş gördüm bu sezon.
Ciddi bir birinci sette özellikle yüz ifadelerine ortaya geldiklerinde, molaya gittiklerinde bakarsanız bir panik havası vardı sahanın içinde. Bu bizim için önemli. Bu duruma sokmayı başardı Eczacıbaşı. Sonunu getiremedi. Ama burada yine sağlam durarak başlamamız lazım. Bu çok önemli. İkincisi servis. Bütün molalarda Ferhat Hoca aynı şeyi söyledi. Servise yüklenelim, servise yüklenelim, servise yüklenelim. Sürekli servisin öneminden bahsetti. Ya çünkü biz Far 16 tane pas almış 5 sette. Normalde bundan çok daha fazla pas alabilecek bir oyuncu. %50 ile hücum etmiş. Durdurma şansımız çok az Far'ı birebir de. Yani daha da fazla pas alabilir sahanın içinde. Aynı şekilde oyun hızlandığı zaman Kelsey Robinson iyi bir oyuncu. Mutlaka bunu azaltmamız lazım. Dönem dönem iyi servis attık. Birincisi servis çok önemli. İkincisi rotasyonumuzu çok daha iyi kullanmamız lazım. Bu maçta yaşadık bu sorunu. Çok daha Voronkova'dan da verim alabilmemiz lazım oyunda. Jack bilmiyorum yetişebilecek mi? Belki Jack yetişebilir maça. Bizim için önemli bir artı olur Jack'in sahada olması. Hem hücum açısından hem blok açısından da. Çünkü hızlı toplarda Jack çok iyi blok yapmıyor olabilir ama yüksek toplarda rakip takımın korkutucu bir yüksekliği var Jack'in. Aynı şekilde tek ayakta da Stevanovic'den çok çok daha verimli oynuyor şu anda. O turlarda belki Boşkovic'in biraz yükünü almaya yardımcı olabilir.
Jack'le pasör uyumu daha iyi Stepanovic'ten.
Evet, Jack, onun pası biraz daha yavaş olduğu için pası daha kolay. Stevanovic daha hızlı, daha ritimli bir pas istiyor. Çoğu zaman da alçak kaldı pasları. Yani aşağıdan şöyle <laughs> kafasının hizasından vurmak zorunda kaldı toplara. Onun dışında Hak'ın bu maçta yaptığı 2'den, 1'den, 6'dan 1 numara hücumlarına karşı mutlaka defansta çok daha iyi yerleşip top çıkarabilmemiz lazım. Yani Elif'in orada biraz daha etkili olması lazım. 6'da oynayan oyuncuların o tarafa yardıma gelip bütün büyük alanı Elif'e bırakmaması lazım. Çünkü çok büyük alan kaldı oyunun çok büyük bölümünde. Özellikle 1'den ve 2'den yaptığı ataklarda Elif bütün neredeyse yarı sahayı tek kişi savunmak zorunda kaldı. 6 numarayı birazcık daha kaydırmamız lazım. Muhtemelen deneyeceklerdir çünkü aynı şekilde Elif orada durmaya devam ediyor defansta. Mutlaka onun üzerini zorlamaya devam edecekler. Onu daha iyi yapmamız lazım. Oradan çıkacak birkaç tane top bence bizi oyunun içine sokabilir. Blokta taktik olarak bazen çok belli karşı tarafın ne yapacağı ve biz çok geç hareket ediyoruz onun için. Oyunun içinde benim dikkatimi çeken noktalardan biri de oydu. Yani Voloş'un ben uzun zamandır bu kadar kötü oynadığını görmedim. En kötü maçlarından biriydi benim izlediğim. Özellikle ilk iki set Voloş gibi değildi. Sonra biraz daha toparlan, takım da ona yardım etti ama bir Voloş şeyi görmedik, etkisi görmedik oyunun içinde.
Yani ilk iki set Elif Voloş'tan çok çok daha verimli oynadı. Set sondaki o küçük bölümleri saymazsak çok daha iyi yönetti takımını. Bizim mutlaka blokta daha erken hareket edebileceğimiz pozisyonlar oluyor. Onlarla daha erken hareket edebilmemiz lazım. Çoğu zaman özellikle Beyza varken köşeye giderken geç kaldık. Beyza hareket tamamlamadan vurdular. Tamamlarken vurdular. Lenier'de oldu.
Benim dikkatimi çekti orada.
Plummer'da oldu.
Mesela Beyza tereddütte kalıyor. Acaba başka bir yere mi gidecek top diye.
Hı
O tereddüt anında pas 4'e gittiğinde geç kalıyor.
hı. Belki kenardan daha net bir yardım gelmeli. Öyle bir yardım bekliyor olabilir. Kenardan yani şu pozisyonda durum buna dönüştüğü zaman bu tarafa dikkat et, o tarafa yanaş belki denebilir. Çünkü çok şey geç kaldık o toplarda. Yani ki Plummer'ın topu da o kadar çok çok süratli bir top değil. Yani yetişilebilecek bir top. Bazen tek seçenek kaldı. Sahanın içinde bağırıyor, hak vuruyor sadece. Biz bekliyoruz, Hak'ın oraya gitmiyoruz. Ve geç kalıyoruz o topta. Ama yani zaten orada hak vuruyor sahanın içinde. Geri kalan herkesi durdurmuşuz oyunun belli dönemlerinde.
Mesela Fenerbahçe maçında Egonu'nun yaptığını yapabiliriz.
Ya yapabiliriz ama bu takım tempolu oynayan bir takım. Gerçekten 4 numarada özellikle Kelsey varken oyunun temposu çok yüksek. Ortada Far varken bırakıp bir yere gidemezsiniz. Hak'ın 2 numarada temposu gerçekten çok yüksek. Yani Fenerbahçe bu takım kadar süratli oynayan bir takım değil. Yani buna önlem almak çok daha zor. Fenerbahçe'ye önlem almaktan. Ama bazı pozisyonlarda bağırıyor pozisyonda. Pas oraya gidecek artık yani. Ama o toplarda geç kalmamamız lazım.
Egonu hani Meliha'yı bırakıp ortaya geliyordu ya, onu demek istedim.
Tabii.
Ben. Erken hareketlenebiliriz bazı pozisyonlarda.
Ya evet. Yani bazı pozisyonlar çünkü setin sonunda özellikle Hak'la çok fazla oynuyorlar. Çok bazen pozisyon olmuyor. Voloş artık kaçacak, bu tarafa atacak hali yok. Top bu tarafa attı topta bile biz dağınık blokla oynadık oyunun içinde. Bence bunu daha iyi organize etmemiz lazım. İkinci konuda 4 numara hücumunda mesela Hande'yi çok güzel kullandık bir dönem. Block out yaptı, çapraza sert vurdu. Yani bence Hande'yi daha fazla kullanabiliriz. Çünkü çok şaşırttı onları Hande ile yaptığımız hücumlar. Çok dağınık yakalandılar hem blokta hem defansta. Hande ile çok daha hızlı oynayabiliyoruz çünkü. Yani çok fazla oyunun belli döneminde Boşkoviç'e yüklendik. Mutlaka yine birinci sette özellikle yaptığımız gibi topu biraz daha iyi dağıtmamız lazım. Ve setin sonunda herkesin sorumlu kalması lazım. Setin sonunda öne geçiyoruz. 5 sayı birinci sette kaç kaçtı? 24-20 idi. 24-20 öndeyiz. Bir challenge istedik 24-22'de top içeride. Ben o topa nasıl out verdim bilmiyorum. Bizim görüntüden mi kaynaklanıyor, çözünürlükten mi kaynaklanıyor? Yani topun ucu değiyor sahaya. Set bitti. Yani challenge'larda çok fazla bildik. Ki 5. sette bir challenge'ımız var. Çok büyük bir hata yaptık orada. Elden istedik. Top muhtemelen içerideydi.
İçerideydi top.
Yani ya da içeride olma şansı ele değme şansından daha fazlaydı.
İçerideydi o top.
O da çok kritik bir noktaydı. Şunu söylemek istiyorum.
Hatta sonra Boşkoviç hakeme gitti. İçeride istedik dedi.
Evet.
Ferhat Hoca da bu işareti yaptı ama.
Ama iki challenge bitmişti.
Tabii.
<laughs> Yani ilk başta elden istediler muhtemelen. Çünkü o tabletten isteniyor. Tablette neyi istersen onu değiştiremezsin artık.
Set sonunda şöyle aldık birinci seti. 24-25 gerideydik. Boşkoviç vurdu, blok out oldu. Sonra bir tane Plummer out'a vurdu. Bunlar bizim aldığımız sayılar. Robin out'a servis attı. Arkasından Hak out'a vurdu. Biz son 3 sayıyı <laughs> almadık. Son 3 sayıyı onlar bize verdi. Beni ilk setin sonunda açıkçası bu korkuttu. Yani biz kendimiz alsaydık çok daha güvenli oynayabilirdik.
Hı hı.
Sonra bakalım ikinci sete. İkinci sette de 19-19'da serviste yakaladı Hak bizi. 19-13'ten 19-19'a getirdi serviste. Sonra onlar file yaptı, biz döndük setin sonunda. Sonra Linier bir tane servis hatası yaptı. Etti 2. Ondan sonra Tiço servisten sayı aldı. Bir plase sayısı aldı. Atak sayısı aldı. Sonra son sayıda hata yaptı. Yani setin sonunda ya Boşkoviç ya onların hatasıyla sayı aldık. İki sette de kazandığımız. Yani mutlaka orada, evet mutlaka kendimiz almalıyız ve başka Boşkoviç'e yardım edecek oyuncu çıkması lazım orada sahanın içi.
Kendimiz almalıyız.
Bu sadece atak değil.
Sorumluluk alacak biri lazım.
Blok da olabilir, servis de olabilir. Yani burayı iyi oynamamız lazım. Kazandığımız iki set bile bana kalırsa çok sıkıntılı geçti. Yani çok rahat gidiyor olmasına rağmen sıkıntılı geçti.
Alper Erdoğuş, çok teşekkürler yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Rövanşı dört gözle bekliyoruz. Mutlaka sizler de yorum yapın sevgili izleyiciler. Önümüzdeki hafta yine karşınızda olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Michelangelo tablosu gibi bir sayı oldu bu. İnanılmaz şeyler. Neler oluyor? Pas Vargas'a. Vargas! Muhteşem Sultanlar Avrupa'nın en büyüğü.